6 Ocak 2021 Çarşamba günü BİM'e gelmesi beklenen ürünleri tek tek söylüyorum arkadaşlar. Blender Set 159 TL, bilginiz olsun. Fakirden 2 yıl garantisi var. Kumtel'den fanlı ısıtıcı yine 2 yıl garantisi var, 59,90 TL. Değerler eğitimi karma kitaplar 6,95. Çim adam var arkadaşlar, özellikle çocuklar için çok eğlenceli, 3,95. Aksesuarlı terlik kız çocuklar için 19,90. Aksesuarlı terlik yine kadınlar için 19,90. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. 30 led ışıldak 29,90 TL, 2 yıl garantisi var arkadaşlar, bilginiz olsun. Playmat yer karosu 27,50 arkadaşlar, bilginiz olsun. Özellikle çocuklarınızın banyoda vakit geçireceği ve eğleneceği banyo oyuncakları var, 11,90 TL, bilginiz olsun. Sevimli oyuncak telefon 9,95 TL. Unisex termal içlik takımı 36,50, bilginiz olsun arkadaşlar. Kış günlerinde olmazsa olmazımız. Bere erkekler için 9,95. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Atkı, bere, eldiven seti çocuklar için 17,90. Kadınlar için şal 7,95. Kar eldiveni 23,50, bilginiz olsun arkadaşlar. Kış günlerinde ellerinizi sıcak sıcak tutacaktır. Katlanır çok amaçlı servis masası 39,90. Polar boyunluk 4,95 TL arkadaşlar. Kaşkol erkekler için 8,95. Kapaklı çöp kovası 5,95. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bölmeli kaşıklık metal arkadaşlar 9,95 TL, bilginiz olsun. Yağlık 4,95 beşli elbise askısı 6,95, ayaklı renkli kup üçlü set arkadaşlar 19,90, tekli desenli çam bardaklar 6,50 arkadaşlar, bilginiz olsun. Şeffaf bal kabağı dekoratif süslerimiz var 4,95 TL. Kilitli saklama kabı Lav'dan 6,95. Elmas çay seti Paşabahçe'den 19,90 TL. Eldiven var arkadaşlar bebekler için 14,90 TL. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ederim.
Herkese merhaba arkadaşlar. 2 Ocak 2021 Cumartesi'den itibaren A101'e gelecek ürünleri tek tek sıralıyorum sizler için. İlk olarak Tiryaki çay 1 kilogram 30.95 TL. Haftanın yıldızlarında Fermante Danit dana sucuk 500 gram 21.95. Bir şah yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kilogram 7.75. Ekici Pınar tereyağı 350 gram 17.75. Pınar tereyağı 21.25 TL. Torku tereyağı 250 gram 14.50 arkadaşlar. Tereyağı sevenler için bilginiz olsun. Nimet Sade'den kepekli grisini 125 gram 1.95 TL arkadaşlar. Milka sevenler için 3.45. Yine Nimet'ten Fist dondurulmuş soğan halkası 450 gram 4.95 arkadaşlar, bilginiz olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Biskolata Pia frambuaz jöleli bitter çikolatalı kek 100 gram 2.50 TL. Elsev'den şampuan çeşitleri 520 milim 14.90 arkadaşlar. Bir de bakım kremimiz var 9.50 TL. ABC toz deterjan çeşitleri 5 kilogram 21.95. Bir de Brit bulaşık deterjanı 750 mg 4.95. Şokoley kakaolu fındık kreması 500 gramı 5.45. Tukaş reçel çeşitleri 380 gram vişne çelik ayrıcalıklı 5.95. Anavarsa süzme çiçek balı 450 gram 15.45. Benim o muzlu kaplamalı marşovlu arkadaşlar bisküvi 216 gramı 4.95. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim en çok sevdiğim fındık ezmeli, hatta çayımın yanından esirgemediğim kremalı proteinli bisküvi 125 gramı 3.95. Costco helva çeşitleri kakaolu ve sade olmak üzere 4.45. Lipton demlik poşet çay çeşitleri 48'li arkadaşlar sadece 11.95. Türk kahvesi kahve dünyasından arkadaşlar 3.75. Çok al az öde kampanyası var arkadaşlar. Makarna çeşitlerimiz 3 al 2.75 TL öde, toplamı 6.75 oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Hayat Su 5 litrelik 4.90, 2 tane alırsanız 8.25, 4 tane alırsanız 15 TL. Hayat Su 1,5 litre 2.25, 6 tane alırsanız 11.25. Hayat Su yarım litre arkadaşlar 1.15 tanesi, eğer 12 tane alırsanız 11.25.
Pınar yağlı süt 5.95, 4 tane alırsanız eğer 23.20'ye geliyor, bilginiz olsun. Bir şah ayran 200 milim 0.70 TL arkadaşlar. 6 tane alırsanız 3.95, 20 tane alırsanız 12.60. Bombastik bar çikolata çeşitleri yer fıstıklı 45 gram, Hindistan cevizli var 35 gram, 1 tane alırsanız 1.45, 5 tane alırsanız 4.95. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ederim. İndirimli günlerden herkese merhaba arkadaşlar. 26 Aralık Cumartesi günü Şok Market'e gelecek ve kaçmayacak ürünleri tek tek size söylüyorum. Tekli sarkıt avize, gövde 27 santim çapında, 4 mm kalınlıkta tele mevcut, 72 santimde uzunluğu var. 49.95 TL arkadaşlar. 6 taksit seçeneği de mevcut. Ayaklı askı üst kata 9 askı, alt kısmı da 3 şemsiye asabiliyorsunuz. 185 santim boyunda, 2 yıl garanti, 69.90 TL, 6 taksit seçeneği mevcut. Sinbo'dan 1,5 litre toz haznesine sahip dik süpürge 149 TL, 6 taksit seçeneği mevcut arkadaşlar, bilginiz olsun. 2 yılda garantisi var. Çıkarılabilir ve temizlenebilir arkadaşlar. Motor koruma filtresi var. Üçgen yer aparatları mevcut. 5 metre kablo uzunluğu, 6 metre çalışma yan çapı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Isıya dayanıklı kumaş 10 mm sünger kalınlığında ütü masası 79.90 TL. Ütü tabanını koruyan silikon mevcut. 60-90 santim yüksekliğine ayarlanabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. 6 taksit seçeneği mevcut. Keçeli ütü masa kılıfımız var. 55 x 140 santim lastikli. Adeti 11.95, gördüğünüz gibi çeşitleri de var. 18 metre asma kapasitesi, kurutmalık, katlanabiliyor. Kaymaz plastik ayaklara da sahip, 2 yıl garantili, 49.95 TL, 6 taksit seçeneği de mevcut. İkili pratik havlu tutucu arkadaşlar, güçlü yapıştırıcı ile sağlam yapıştırılmış sıkı tutucu silikon özelliğine sahiptir. Fiyatı 5.99 TL. İkili desenli yastık kılıfı 50 x 70 santim, farklı desen ve renk seçenekleriyle 9.99 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez alez 150 x 200 santimi 24.95. Tek kişilik sıvı geçirmez alezde 90 x 200 santim 17.95, bilginiz olsun.
Boroksilikat cam kupa 220 cc 6.99 adeti arkadaşlar, ısıya dayanıklı, bilginiz olsun. Borcam yuvarlak tepsi 19.95, dikdörtgen kare taşıma kabıyla birlikte 15.90 arkadaşlar, bilginiz olsun. 4 bölmeli saklama kabı var, 3,5 litre arkadaşlar, 9.99 adeti, bilginiz olsun. Eğitici kitaplarımız var, 3.99 adeti, bilginiz olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ederim. 25 TL ve üzeri alışverişler için geçerli 14 TL tat ketçap mayonez, biri 650 gram, diğeri de 560 gram. Yine 25 TL ve üzeri alışverişlerinizde alabileceğiniz Pınar süzme peynir arkadaşlar 750 gram 15 TL. Sensodyne diş macunu 10 TL ama 25 TL ve üzeri alışverişler için arkadaşlar, bilginiz olsun. Oral-B'den çürük karşıtı diş fırçası teklisi 25 TL ve üzeri alışverişler için 6 TL, bilginiz olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hangi ürünün gelmesini istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, beğendiğiniz için teşekkür ederim.